Evet, İki Yaka TV izleyenleri, yine aramızda çok değerli bir isim daha var. Devreköy'ü, Taşova Devreköy'ü Dernek Başkanı ve Memleket Partisi Tuzla İlçe Başkanı İsmail Özbek aramızda var. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk Yazgül Hanım. Öncelikle bizleri bu imkanı verdiğiniz için size ve TV kanalınıza teşekkür ediyor ve herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Yaklaşık 28 gündür burada Taşova Dernekler Federasyonu'nun organize ettiği Sultan Gazi'de iftar çadırları veya eğlence işte etkinlik çadırları var. Bu organizasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle bizleri bu imkanı sunan Sultan Gazi Belediye Başkanımız Abdurrahman Dursun Bey'e ve bizleri burada Amasya'yı temsil eden TAŞDEF Genel Başkanı Ahmet Usta'ya ve tüm Taşovalı derneklere ayrı ayrı teşekkür ediyor ve organizasyon gayet güzel. Biz Tuzla'dan geliyoruz. İnşallah Tuzla Belediyesi'ne de bir örnek olur böyle bir şey. Ve biz de orada bu tür organizasyonları yaparız. Bunu ya bize imkanı sunan tüm belediye başkanı ve personellerine ayrı ayrı teşekkür ediyor ve Allah inşallah devamını getirmelerini dilerim.
Çok teşekkür ederim başkanım. Peki birkaç gün sonra bayram, biliyorsunuz tüm İslam aleminin tuttuğu bir orucun arkasından bayrama kavuşuyoruz.
Teşekkür ederim.
Bayram mesajınızı alabilir miyim?
Öncelikle tüm İslam aleminin tutmuş oldukları orucu Allah kabul ve makbul eylesin. Herkesin buradan Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar ve herkesin bayramı mübarek olsun. Seyahate gidecek olanlara da şimdiden hayırlı yolculuklar diliyor ve Allah kaza bela vermeden gidip gelmeyi nasip eylesin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Böyle bir imkan sunduğunuz için sizlere ve şahsınıza ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Biz.